Hatırlarsanız hafta içi bir konuşmuştuk. Talihsizlikler yakamızı bırakmıyordu. Yine bir talihsizlikle gol yedik. Aslında baktığımız zaman rakibimiz de sahada öne doğru oynayıp dönen topları alıp sadece mücadele ederek bizi yenmeye çalışıyordu. Talihsiz bir gol yedik. Sonradan içeriye geldik. Arkadaşlarımızla hep beraber konuştuk. Zaten 2 hafta boyunca çok iyi çalıştık. Göztepe'yi de iyi analiz ettik aslında. Ama yine talihsiz gol yiyip girince biraz içeride moralimiz bozuktu. Dışarı çıkarken ama hep beraber kenetlendik. Biz maçı alacağız dedik. 2-0 oldu. Tabii yine bir 2-0'dan dönmek daha da zor oldu bizim için. Ama dediğim gibi bugün ne olursa olsun biz geri dönecektik. Çok güzel bir galibiyet oldu bizim için. Yani buradan bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. 6 haftadır zaten takım olarak, bütün takım olarak biz dolduk. Bir patlama yaşamak istiyorduk. Yani bir yerde patlayacaktık belliydi. Ama yani o kadar istedik ki. Yani bütün olduk hafta içi inanılmazdı yani. Enerjimiz çok yüksekti. Zaten gördüyseniz sahadaki bütün arkadaşlarımızın gözünden yaşlar aktı. Çok istedik. Bu taraftarımıza armağan olsun çünkü onları da üzdük, bunu biliyoruz. Bizim için zordu ama çok güzel oldu. Böyle bir galibiyet yakışırdı. 6 haftadır kazanamıyorduk. Böyle bir galibiyetten sonra da inşallah bu saatten sonra kaybetmeden Süper Lig'e çıkacağız diyorum. Hatırlarsanız Tuzla maçında oyundan çıktıktan sonra kenara gidip taraftarlarımızı susturmaya çalışmıştım. Belki haddimize değil. Onlar tabii ki yani buranın insanları bu armayı çok seviyorlar. Bu arma için her şeyi yaparlar. Ama işte biz sahanın içinde kalamayacağımızı düşündüğüm için ben gittim. Hani dedim ki maç bitsin, sonradan ne yapıyorsanız yapın. Yani beni de yuvalayın yani. Eğer orada emeği vermediysen, mücadele etmediysen beni de yuvalayın. Ama maç 1-1. Hala daha üzülüyorum, çok üzülüyorum o maça. Çünkü ben yine ne olursa olsun o maçı kazanacağımızı düşünüyordum. Ama böyle oldu. Geriye bakmamamız lazım. Geçmiş geçmişte kaldı. Taraftarım bugün inanılmazdı. İnanılmazdı. En çok hoşuma giden şey de şey oldu. 2-0 olduğunda biraz gitmeyin de taraftarımıza biraz gitmeyin de makara yapalım, hani bunu düzgün anlamda söylüyorum. Biz de yani bizim taraftarımız da dalga geçiyorlardı. Orada çok zoruma gitmişti. Şimdi 3-2 oldu. Bizim taraftarımız şimdi yüklensinler.